Merhaba arkadaşlar, Dusttale'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen bölüm hatırladığınız üzere gereğinden fazla aksiyon yaşanmıştı, olay yaşanmıştı. O yüzden umarım bu bölüm birazcık daha barışçıl <laughs> ya da en azından birazcık daha sakin diyeyim. Chara, sana söylüyorum, umarım beni dinliyorsundur şu an. Umarım daha hoş, güzel, barışçıl, sakin bir bölüm geçiririz. Bu arada o anı olayının Underswap olduğunu söylediniz çoğunuz. Yani ben anı diye düşünmüştüm, oyunmuş daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Genel olarak Underswap dediniz. Ben hani fan oyunun içinde başka bir fan oyununa gönderme mi diyeyim? Fan oyundan bir kısım beklemiyordum açıkçası. O yüzden hiç o tarz bir ihtimal düşünmemiştim. Zaten dusttale bittikten sonra Underswap oynamak istiyordum. Bu da bir nevi vesile oldu buna diyebiliriz. Her neyse, ben devam ediyorum şu an artık kaldığımız yerden. Mafıtcığım, örümcekciğim nerede acaba? Yaşıyor musun? Neredesin? Senin için geldim. Bu ne acaba? Mafıt burada yatıyor. Fakat bir şeyler eksik. Ha, mezarı mı bu? Ha, ölmüş. Oha, üzüldüm ya. Gerçi şöyle bir durum var. Hani mantıken gözümün önünde canlı canlı öldürülüşünü izlemektense direkt mezarını görmek bir tık daha iyi. <laughs> Yalnız şükrettiğim şeye gel, tövbe. Valla bende bir şey yok maalesef. Huzur içinde yat Mafıt. Seni sevgiyle anacağız, saygıyla anacağız diyecek bir laf bulamadım. Şu an sıkılmayacağınızı bilsem bir dakika saygı duruşunda dururdum şurada ama maalesef sizleri sıkmak istemediğim için ilerlemek zorundayım. Kendine iyi bak Mafıt. Ben de öleceğim zaten <laughs> oyunun sonunda Sans'la karşılaşırken öleceğim. Yanına geleceğim yani, merak etme. Bye bye. Üzüldüm ama cidden. Kötü oldum. Yalnız şöyle bir durum var. Oyunda karakter kalmadı öyle öyle. <laughs> Bir Mettaton var. Mettaton oyunda var mı bilmiyorum. Bir de bir Asgore falan mı acaba? Yani karakter kalmadı oyunda. Mettaton'un bir posteri var burada. Oyunda kimse kalmadı. Ben de Sans baş başa. Oo, buradan bir merdiven var. Bir de burası var. Merdiven nereye gidiyor? Ha, burası. Ne kadar da mükemmel, ne kadar da güzel bir dünya. Çaracığımın bu manzara çok hoşuna gitti. Chara seviyor böyle tatlı güzel şeyleri. Chara seviyorsa ben de severim.
Şimdi aşağısı nereye gidiyor? Ha. Yukarısı nereye gidiyor? Buradan ilerleyeceğim kesin. Burası kesin. Ama oraya gitmek istemiyorum. Öyle bir sıkıntımız var. <laughs> Asansör bozuk tabii ki de. Açılmayacak diyor. O zaman bir aşağıya bakalım, ondan sonra yukarı çıkarız. Öyle yapalım biz. Buradan ilerleyebiliyor muyuz? Burada bir olaylar, bir şeyler var mı? Yoksa boşuna bari bir yiyecek bir şey bırak. Yerde yanmış bir tava var, alacak mısın diyor. Alayım ama bunun şeyi ne kadar saldırısı? <laughs> Onu bir bakmam gerekiyor. Ata 10 diyor. Şimdi ben bunu kullansam oyuncak bıçak 3. Yani oyuncak bıçağı atabilirim. Üzerimde kalsın. Gerekirse atarım. Eğer bir eşya bulursam, yerim kalmazsa atarım. Yanmış tavayla daha güzel <laughs> saldırılar yapabileceğimi düşünüyorum. Saldırısı 10 olduğu için daha çok işime yarayacaktır. Şimdi otele geldik. Burada bir şeyler var mı? Yok. Peki burada birileri var mı? Yok. Giremiyorum içeri. Dükkan kapalı galiba. Burada da bir şey yazmıyor. İçeri girelim o zaman. Burada bir save noktası olurdu ya normalde. Onu gözlerim aradı şu an. Su bayağı böyle taşmış buralara. Buralarda kimse yok. Yalnız bu fan oyunu kim yaptıysa işte Genocide kafasıyla aslında biraz da kolaya kaçmış oldu. Buralara kim karakter ekleyecek, NPC ekleyecek falan böyle. Bir nevi şey de getirmiş işi aslında. Kolaya da getirmiş. Hem atmosfer katıyor işte, kimse yok ortada. Hem de işine geliyor. <laughs> Neden ışıklar kapandı acaba, sorabilir miyim? Bunu hatırlıyor musun? Neyi Sans'cığım? Burada konuşmuştuk bir kere. Farklı bir çağda yaşamda artık neyse. Farklı bir zamanda diyeyim artık. Anladınız siz. Seni destekliyordum gibi bir anlam, bir şeyler söyledi. O tarz bir anlam çıkarabiliriz buradan. Sana seni gerçekten önemseyen birini anlattım. O zamanları özlüyor olmalısın değil mi?
Ben özlemiyorum. <laughs> Abi göze gel ya. Gözü seyiriyor. Ya seyirmek diyemeyiz de. Yani of çok kötü. Yaptığın şey için pişman olacaksın. <laughs> Çoktan pişmanım. <laughs> Çoktan pişmanım, anlamıyor musun sen? Çoktan pişmanım yani. Özür dilesem şey olur mu? Bak yine kaçtı. Ay, ay. Fazla şey gülümsüyorum galiba. Bilemedim. Ben pişmanım şu çoktan. Hani savaşmaya falan gerek yok. Bu oynayan şeyden daha iyi bir gösteri ya da şov olmalı diyor. Hani bu ekrandaki şeyin Mettaton olduğunu düşünürsek bence Mettaton bu. Characın Mettaton için bir laf sokmuş olabilir. Hani bu şovdan daha iyi bir şeyler vardır herhalde. Hani o tarz bir anlam çıkardım ben ama bugün için herhangi bir planlama bir şey yokmuş. Aynı şeyi yazıyor. Buralarla etkileşime giremiyoruz. Bir de sağ tarafa bakacağım. Asansörle gidebiliyor muyum bir yere? Bu ölümcül öfke sebebiyle kapalı diyor. Zaten hani bu olmasaydı, bu ölümcül öfke olmasaydı bile zaten çalışmıyor bu asansör. Yani her halükarda iki katı kapalı yani. Bana bu işaretleri ya da tabelaları koymam için yeterince para ödemiyorlar diyor. Kısacası çalışmıyor. Rahatsız etmeyin. Gerçekten rahatsız etmeyin. Eğer hani rahatsız edersen buna pişman olacaksın. Ve evet, ben bu odaların hepsini kiraladım ve bu tabelaları, işaretlerini koydum kapılara. Beni yargılama. Yargılamıyorum seni. Tam aynı şeyler yazıyor. Okey. Şimdi ha, buraya girebiliyor muyum? Yine bu ölümcül öfke. Artık genocide'da ne derseniz kapalı. O yüzden. Bu kadar eşya bana yetecek mi acaba? Bir tane kar, iki kar parçam var. Cipslerim, bir şeylerim var. Noodle'ım var. Canım ne kadar? 44. Yeter herhalde.
Buralarda bir şeyler var mı? Asansörü kontrol et. Çaracığım konuştu. Çaracığım o üstün yön bulma duygularıyla beni yönlendiriyor şu an. Asansöre gitmek istemiyorum. Ben öyle bir sıkıntı var. Çünkü ne kadar ilerlersem o kadar <laughs> Sans'a yaklaşacağım. Ve bunu istemiyorum. O yüzden. Ama maalesef ki bugün şanslı günümüz. Bu asansör çalışıyor. He. O zaman save alayım ben bir önce. Ondan sonracığıma buralara bir bakalım, bir şeyler var mı? Belki bir yiyecek bir şey buluruz. Bir ses geliyor. Bir ses duydum sanki. O başka canavarları öldürmekle meşgul. Hadi Mettaton'u o öldürmeden, Mettaton çok geç olmadan öldürelim diyor. Mettaton da mı ölüyor şu an? Bir saniye, bir şeyler oluyor. Bir ses geliyor çünkü. Aman tanrım, neden gitmedin sen diyor. Alphys'in herkese uyarması gerekiyordu. Sen bir insansın değil mi? Ortaya çıkmak için ne kadar güzel bir zaman. Kendi türümüzden bir canavar öldürme çılgınlığına tutuldu. Hani herkesi öldürüyor diyor. Bu yüzden hala yapabiliyorken kaç insan. Seninle daha sonra ilgileneceğim. Neden bir adım attın Chara? Oo, anlıyorum. Bu tam olarak hani beklediğim şey değildi. Chara korkutuyorsun beni. <laughs> Chara yapma. Lütfen. İyi bir şov için bekleyemiyorsun ha. Tamam o zaman. İki yaratık arasındaki savaş ertelenmeli. Yani şeyden bahsediyor. Bahsediyor derken sanki hani Mettaton Sans'la savaşacaktı da ben şu an yani Chara araya girdi, o yüzden şu şey yani Sans'la şimdi savaşmayacağım, senle ilgileneceğim, ona mı demeye getirdi lafı?
Şimdi savaş oynuyor, başlıyor. Başlık üzerinde çalışacağız. Herhalde bu olaya bir şov ismi koymak istedi ama koyamadı. Allah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Şu an bağışlayamıyorum. Zaten bağışlamak çok mantıksız geliyor. Üstüne yürüdük yani. İyi bir şov olacak diyor. Ha, vurmam gerekiyor. İyi vurayım abi. Vurmazsam ilerlemiyor çünkü. Daha yeni tanıştık ve şimdiden ölüm için savaşıyorsun. Oy oy oy. Ben bu saldırıdan nefret ediyorum. Ha, benim şey yapmam lazım. Ben unuttum onu. Z'ye basmam gerekiyordu. İnsanlıktan nefret etmiyorum. Sadece ruhuna ihtiyacım var tarzı bir şey söyledi. Benim üstüme geliyor bunların hepsi. Benim bir şeyler yemem gerekiyor. Abi ben sana harcamak istemiyorum ama bunları ya. Bir kere de daha ölür müsün? Yok, illa son saldırı yapacaksın. Ben öleceğim büyük ihtimal ama. Yer altını yıkacağım diyor, şey bariyere diyor. Of, öldüm. Son şeyde yapabilirdim ama. Benim mallığım ya. Yapacağım, yapacağım. Olacak. Yalnız ne kadar öldürmeye hevesliyim böyle ilginç bir şekilde. Ne kadar da heveslendim. Aynı lafları söyleyecek misin Mettaton? Ben hızlandırmak istiyorum buraları. Evet evet, katılıyorum aynen. Çevirdiğim için çevirmiyorum. Kusura bakmayınız. Gerek yok bence tekrardan. Hı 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 hı. Ha, başlayalım. İşte daha yeni tanıştık ve şimdi ölümle savaşıyorsun. Bu gerçekten ayıp bir şey diyor. Bak yine aynı hatayı yaptım ya. Dur. Ha, onu değiştirmem gerekiyor. Anladım ya. Biraz geç oldu, saldırı bitince anladım ama okey. Yine aynı şeyleri söylüyor. Ruhuma ihtiyacı varmış falan.
Buna vursam bir şey olmuyor. Direkt dodge yapmak en mantıklısı bence. Güzel. İşte bariyeri kıracakmış. Yeraltı bariyerini. Öyle söylüyor Mettatoncuğum. Of of of. Yavaş kaldım ama işte milyonlarca insan Mettaton ismini bilecek. Mettaton, sen ölmen gerekmiyor muydu acaba? Oha! Sans geldi. Sans geldi. Vallahi billahi Sans geldi. Merhaba. <laughs> Ben bir savaşın ortasındaydım. Gülüyor bir de. Hani senin için şey öldürdüm mü diyor. O tarz bir şey galiba. Hani senin için işini bitirdim. Ha, kaybettim bir de o vay be, bari insan bir tecrübe puanı falan verir, level arttırır. Yok hiç. Gram yok vallahi billahi. Ben şey yapmak istiyorum şimdi, save almak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Hazır şurada save varken neler olacağı belli olmaz bu oyunda. O yüzden abi Sans'a geldim. Ben hazır değilim ya. Gerçekten şu an hiç hazır değilim. Bu asansör niye çalışıyor? <laughs> Hepsi çalışmıyor. Bu niye çalışıyor? Şimdi bildiğin geldik yani. Burada da alayım save'imi. Buran nereye gidiyor? Buraya çıkıyor. Bu yolda tecrübe puanı yok diyor. Yani öldürecek. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Yok abicim, teşekkürler. <laughs> Geriye gideyim. Ben şöyle devam etmek istiyorum. Artık hani son güç gösterisine ya da hani karşılıklı güç gösterisi olarak çevirebiliriz Showdown'ı. Hani güç gösterisinin zamanı geldi artık diyor. Chara sinirli. <laughs> Da Berk'i düşünen yok hiç. Hiç yok. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi şöyle söyleyeyim, hani bu videoda olmaz bu iş. Kaç dakika oldu bilmiyorum.
Kısa olursa video kusura bakmayın. Çünkü eğer ben bu savaşı bu videoya koymak istersem bu video çok geç gelir. O yüzden şöyle yapalım. Ben bir kere kar yapayım. Hani bir görelim. 3 <laughs> saniye sürecek gerçi ölmem ama bir kere bir öleyim. Bir o ezikliğimi hissedin. Bir rezil edeyim kendimi. Klasikleşti çünkü artık. Ondan sonracıma diğer bölüm artık savaşımızı yaparız. Kaç gün sonra gelir video bilmiyorum, şimdiden söyleyeyim bunu. O yüzden kusura bakmayınız. Bir görelim bir. Bir öldürsün bir. Üzüldüm Sans için. Tekrardan buradayız. Geri dönmek güzel değil mi? Evet. Kendi soruyu kendi cevaplıyor. Fakat bu sefer farklı. Şimdi seninle eşit derecede kararlıyım. Ve pes ettiğinde ben bu evrendeki en kararlı kişi olacağım. Hani bir şeyleri değiştirmek için senin ruhunu alacağım. Ve her şeyi sıfırlayacağım. Tekrardan bu dünyaya dönemeyeceksin. Kızgın bir zaman geçireceğiz, vakit geçireceğiz diyor. Allah'ım o kafa ne? O kafa ne? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi şunu da söyleyeyim bu arada. Diğer bölümde tekrar söylerim olmazsa ama ben şimdi hani pasifist olarak ilerleyemediğim için burada stand diye bir seçenek çıkıyormuş. Arkadaşlar söyledi hani ayakta dur, savaşma diye. Ama pasifist olarak ilerleyemediğim için böyle bir seçenek çıkmıyor şu an. O yüzden bunu seçemiyorum. Kusura bakmayınız. Ayrı olaraktan ben pasifist yapacağım zaten dusttale ile. O zaman onu hallederiz yani. Onu bir görürüz. İstediğin kadar bana vur. Senden daha güçlüyüm şu an. Çok güzel. <laughs> Çok güçlüydü gerçekten. Mükemmel bir şeydi. Mükemmeldi yani. Şu an hani bir iki kere daha savaşabilirim sırf videonun süresi uzasın diye. Ki büyük ihtimal öyle yapacağım. Ama hani <laughs> 2-3 dakika sonra bu video bitiyorsa anlayın ki beceremedim. Eğer rezilliğimi izlemek istiyorsanız devam edin. Eğer istemiyorsanız burada kapatabilirsiniz videoyu. Hiç sıkıntı yok yani. Bu bölüm olmaz bu iş. Benim denemem gerekiyor. Hani bayağı uğraşmam gerekecek. Tekrardan hoş geldin. Ha, aynı lafları söylemiyor bir de. Güzel güzel. Lafı uzatmadın. Sevdim bu işi. Lafı uzatmaman güzel oldu. Ya bunu nasıl yapacağım ben?
Zor yok abi yok. Üzgünüm. Aa. Olmaz <laughs> bu böyle. Kolaylıkla kazanabilirdin. Chara da söylüyor bir şeyler. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben beceremedim. <laughs> Bu gidişle beceremeyeceğim de. O yüzden videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Ben uğraşacağım bu savaşla. Ne kadar uzun sürer bilmiyorum. <laughs> Dualarınızı eksik etmeyin lütfen, ihtiyacım var. Şu an kötü hissediyorum, korkuyorum o yüzden. Neyse, sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi biraz uzun sürebilir. Umarım hafta sonuna falan geç gelir diyeyim. Umarım öyle olur yani. Dusttale'in diğer bölümde görüşene dek, ki büyük ihtimal final olur herhalde ama diğer bölümde görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.